Aa! Ne? <laughs> Hayır hayır hayır, yedi olamaz.
Bismillah'ımı verdim. Şöyle bir hesabımı hızlı bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. yirmi dokuz tane karakterim var. Tamamı bir seviye ve artık bir yazdığında karakter çıkacağını zaten söylemiştim ve şuradan zaten bir tane karakterimiz kesin bir şekilde gelecek. Cezalı kutu açılımının Süleyman versiyonu diye söyleyebilirim. Bismillah'ımı diyorum, başlıyorum. Umarım karakter çıkmaz.
Ee, karakter çıkarsa her biri benim için bir cezaya dönüşecek. Bir yandan abonelerimiz geliyor ve ilk kutumuzla başlıyoruz. üç yazıyor. Yani üçten bir şey gelmedi. Allah'ıma şükür yani. Şu anda yayında yüz kişiye çıkmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Allah'ım benim sesim niye geliyor? Hop üç yazıyor. elli yazdı. Allah'ım lütfen bana bir karakter çıkmasın. Baksana abi köşede resmen caniler beni yok etmek için yorumları yazıyor şu anda. Şimdiden cezalar geliyor yani. <laughs> Ee, karakter çıkınca arkadaşlar ilk cezamıza otuz üç yazdı, geliyor. Hayır. Arkadaşlar otuz üç yazdı. bir yazıyor. Ve buradaki karakterler çok yüksek. En kötü destansı gelecek şu anda. Bastım. Mortis geliyor. <laughs> Abi daha yeni başladım. Üçüncü kutu. Eyvah. Arkadaşlar şimdi sağ tarafta köşede zaten görünüyorsunuz. Cezalarınızı yazabilirsiniz. İçinizden birini seçeceğim. Hayır ya. Aga be. Arkadaşlar şu anda herkes arka kapıyı aç abi. Orayı çok merak ediyoruz diyorlar. Ben de tabii ki ceza cezadır. Aslında açmayı çok istemiyorum orayı. Ama açacağım. Şimdi kulaklığı bir çıkartıyorum. Arkadaşlar burası bizim han işte. Burada biz arkadaşlarla çift kale maç yapıyoruz mahallede. Ee, karşı kale buradan en az doksan metre var yani <laughs> oraya kadar giderken. Bu büyük bir soru işaretiydi ve şu anda birçoğunuz bunu görmüş oldunuz. Allahu Ekber diyorum. Vizyonlu bir görevdi. Gerçekten Deniz'i tebrik ediyorum bunu yazdığı için. Bir yandan şimdi chatimize tekrar dönebiliriz. Devam ediyoruz abi. Bastım. elli zaten altınımızı aldık. üç yazıyor. altmış bir. Trabzon'a selam olsun. Bastım abi. on üç. <laughs> on üçten bir şey gelmedi. Güzel. Devam ki abi. Seri açıyorum. elli beş yazdı.
Allah'ım çok korkuyorum. Mortis'i çıkarttım biraz önce ya. Şaka gibi oğlum, Mortis çıkar mı? Ben büyük kutuları açayım, hatta en son mega kutuları açmayı planlıyorum. altmış dört yazdı Urfa. <laughs> Güzel. Ücretsiz kutumuzdan otuz yazıyor, bir şey gelmedi tabii ki. on üçü açıyorum, elli iki. Vallahi kırklı bir şeylerde çok korkuyorum. kırk bir. Hayır. kırk bir mi? Gelme ihtimali yüzde yetmiş beş.
Ah, oh, gelmedi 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 arkadaşlar. <laughs> otuz dokuz yazsa kesin gelmişti bu arada. Şu anda gelmediği için çok mutluyum. Bastım, kırk beş yazıyor.
Aa! Hayır! <laughs> Hayatımın en kötü kutu açılımı olmak üzere. Oğlum cezalı kutu açılımı bu. Normalde gelmezsin. Neden geliyorsun şu anda? Arkadaşlar ne gelecek acaba? <laughs> Efsanevi çıkarsa şaşırmayın. Efsanevi çıkarsa şaşırmayın. Mortis çıktı biraz önce. Mortis. İnsaflı ceza istiyorum. Rica ediyorum. Byron çıkıyor. <laughs> Ya hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar olamaz. Byron çıktı. İkinci gizemlimiz çıktı. Hemen şunun cezasını yazın bakalım bir köşeye. Arkadaşlar herkes chatte şu anda limon ye diyor ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bunca gündür bana yediremediğiniz o limonun intikamını mı alıyorsunuz? Ama ceza çekilecektir. Çekilmek için yazılıyor. yüz seksen tane adam şu anda limon ye yazıyor lan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Tamam hemen bir limon alıp geliyorum. Allah'ım ya. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi limonumuz. Birisi kabuklu, biri kabuksuz. Ee, soydum yani. Bir saattir chatte iddialaşıyoruz kabuklu ya kabuksuz diye. Onlar iddiayı kaybetti. O yüzden şu anda kabuksuz bir şekilde yiyeceğim. Ee, hayırlısı diyorum. Bu limonu tekte atmak da yani. Hatta şu büyük ekranda atayım. Şöyle. Hadi satayım buraya. <coughs> Abo bu ne? Abi çok ekşiymiş bu. Aa, beynime vurdu ta ekşisi. Tamam arkadaşlar, bu görev de bitti. Kutu açılıma devam edebiliriz. Hadi bakayım.
Başladım abi açmaya şu anda. Arkadaşlar yüz elli kişinin huzurunda. Lütfen artık bir karakter çıkmasın. Azıcık bir kafam dağılsın. Aa yine mega açtım lan. Megaları en sonunda açacaktım. Neyse önemli değil abi. Megalarımızı da açmaya devam ediyoruz. yirmi birinci kutudayız. Sonda baya bir büyük kutu var. Ama limon da iyiymiş ha. Limon bayağı ekşiymiş. Yani hormonsuz limon en sevdiğim. <laughs> yirmi beşinci büyük kutumuzu açıyoruz. yüz otuz sekiz tane altın yazıyor lan büyük kutudan. Tamam. Devam ediyoruz abi şu şekilde. Hop bastım. on sekiz. Buradan da bir şey çıkmadı. yirmi dokuzuncuyu basıyorum, kırk sekiz yazıyor. Eyvah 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 eyvah, çok korkuyorum abi. altmış sekiz güzel, altmış sekiz bir şey yok abi. Cillop gibi. yüz altın ver abi. Savaş kutusu gönder baba. Çok korkuyorum sizden. Çok korkuyorum şu anda. yüz yetmiş tane adam burayı izliyor ve ceza vermek için elini kolunu sıvıyorlar böyle. Allah'ım Süleyman abi bir karakter çıksa da ceza versem. Şuradaki büyük kutumuzu açalım. üç yazdı, bir şey yok. Güzel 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 güzel. Tamam. Oy bitmiş hocam. Vallahi bitti şeyler. Önceki sezondaki şu altı tane büyük kutu var. Şunu bir açalım.
otuz dokuz yazdı. Hayır. Hayır, kırkın altında yazdı, altı gelecek. Gelecek bir şey. Oo gelmedi lan, nasıl yani? otuz dokuzda gelmiyor muydu? O çok iyiymiş, tamam. elli beş bir şey gelmedi, güzel. yirmi bir kutuya başladım. seksen yedi buradan da bir şey gelmedi. altmış iki buradan da bir şey gelmedi. kırk üç. Oh, buradan da bir şey gelmedi. Çok iyi abi. Ya hiçbir şey çıkmazsa? Ama şey var, sekiz bit var değil mi? En kötü şu an sekiz bit var. Hayır. Basıyorum, mega kutulara başlıyoruz arkadaşlar. beş yazdı, tamam bir şey yok. Serici aç abi. Çat.
<laughs> Yapacak bir şey yok hocam. Yapacak bir şey yok. Aa! Ne? <laughs> Hayır hayır hayır. yedi olamaz. yedi olamaz. İki karakter çıkamaz şu anda. Hayır. Ya ayarını oyun ya. Of ya. Tam dedim ki oldu lan oldu. Vallahi çıkmıyor hiçbir şey. Ceza yemeyeceğim dedim. yedi ne lan? <laughs> İki ceza yiyeceğiz. Aylardır yedi yazmıyordu arkadaşlar. İki karakter geliyor. Allah'ım iki karakter geliyor. Yapma. <laughs> Bastım. Piper geliyor. Aa, en sevdiğim ikinci karakter. Piper'ın üstünde şu anda en kötü ya destansı geliyor ya gizemli ya da efsanevi. Bastım. mister P geliyor. Üçüncü gizemlimiz. Videodaki üçüncü gizemlimiz. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Üç tane gizemli, bir tane destansı. İki ceza alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk cezamız Piper'ımın cezası kabuklu patates yerken halay çek. Allah'ım ya, deminden beri chatten sohbet ediyoruz. Cezamızı ne olacağına karar veriyoruz. mister P'mizin cezası ise fiziksel bir cezaya e, karar kıldılar ve şu anda elli tane şınav çek cezası geldi. Gerçekten tekte çekemeyeceğimi düşünüyorum ama e, iki turda çekerim yani bir şekilde elli tane de şınav çekeceğiz. Hemen şu patatesi alıp bir halay çekelim patates yerken. Oğlum kaydı başlatmamışım ve ben patatesin yarısını yedim. Sizin için bir daha yiyeceğim şu anda bunu. Iy, iğreniyorum yemin ederim ya. Ağzımın içinde büyüyorlar şu an, yiyemiyorum ben bunu. E, yutamayacağım. Yutamayacağım arkadaşlar. Yani bayağı bir yuttum ama yutamam. Çok kötü. elli tane şınav için pozisyon al ve <laughs> başlıyoruz artık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, dokuz, otuz.
otuz dört, otuz beş. Aa! otuz beş tane. <laughs> Öldüm. Devamını çekeceğim. on beş tane daha çekeceğim. Üzgünüm, tek de çekemedim. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. on beş taneyi de çekip bitiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ve finish. İşte bu. Sıradaki kutu açılımlarıyla devam edelim. Arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Altı yazmadan o kadar çok sevindim ki. Yemin ederim o kadar çok sevindim ki. Var mı başka bir megam? Yok. Bitmiş. Vallahi bitmiş megalar arkadaşlar. Son şurada savaş ee, kupa yolunu alıyorum. Hala nefes nefeseyim çünkü. Hani beklemediğim bir şekilde elli tane şınav beni yordu. Bayağı bir hantallamışım. sekiz bitimiz ve inşallah bu benim son cezam olur. Ulan videonun başında diyordum ki lan sadece sekiz bit alsam nasıl olur falan videoda diyordum. Bırak sekiz biti. üç tane gizemli bir tane şey çıktı ya. Destansı çıktı yani, şaka gibi. Şu anda sekiz bit bir tane ceza cepte. Ben şu bütün kutularımı açmak istiyorum. Eğer ki bir şey gelirse onun da cezasını alacağım. Toplu bir şekilde bitireceğim. Mega yazma lan altı. Gözünü seveyim yazma lan. Vallahi yazmadı. Allah'ım şükürler olsun yarabbim. Yemin ederim alt ceza almak istemiyorum. Tükendim çünkü. Ah, canlı yayında bunu yapmak büyük cesaret istermiş. İzleyiciler direkt istiyor yüz yüze. Hayır diyemiyorsun ya. Uh, ne dedilerse yaptım hemen hemen yani şu anda. Ve bütün kutular bitti. Son bir sekiz bit kaldı. Şu an sekiz bitin cezasını chatten istiyorum arkadaşlar. Buyurun diyorum, sekiz bit için yazmanıza başlayabilirsiniz.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ee, videonun kaydında bir problem oluşmuş ve şu an sekiz bitin cezasının olduğu kısım maalesef ki yok. Ee, ne aldığım ceza olarak da hatırlamıyorum. Bu videoyu editlerken başıma geliyor gecenin bir yarısı. Ee, ama kusura bakmayın diyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gayet güzel bir videoydu. Ama sonu birazcık böyle maalesef benim açımdan tatsız bitti. Kalın sağlıcakla diyorum. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.